kırk iki bin oldum bu maçla beraber. Ya oyun bug'a girdi. Ve geliyor, geliyor, kırk iki bin geliyor. Tam kırk iki bin. En istediğim. kırk iki bin iken şöyle foto çekeyim. Aa. Çektim. Tamam, ödülümüz neymiş? elli kredi kesin değil. Ay yok, altın altı. Yok, elli kredi. Ah biraz daha iyi. Belki güzel çıkar diyeceğim, çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Güç puanı olsaydı bunlar niye çağırıyor beni? V S. Tamam. V S yapacağız da üç v bir olmaz. Hmm. Şunlarla bir V S atayım. Tamam. İstiyorlar. Ben ne alacağımı buldum. En çok kupa diyelim ve burada. Nerede? Şöyle. Şöyle. Oldu, ben her şeyim hazır. Ha dur dur dur. Bu iş olsa daha mantıklı.
Senin gittiğini sandım.
Tamam. Ama biz var bir de. Ne kaldı bu? üç ve iki v bir mi atacağım?
Seni bıraktığımı mı sandın?
Şey, bilmem.
Araba sesleri duydum.
Dur hocam, bizim botu da kapı yazılmıyor mu?
Gidelim mi?
Evet.
Bunlar kim?
İyi misin?
Neyse. Hadi gireyim bari.
Hadi.
Gidelim.
Bu bizi nasıl yenecek ki? Kaç kupa bu? <laughs> Kit oynar kesin de.
Şu an Lidya'yı aramak şerefsiz Claudio'yla vakit kaybetmekten daha önemli.
Dur kit. Hazır bas. Bizim adam basmıyor.
Bence o kötü falan değil, sizi kandırıyor.
Çıktı bizim adam. V S aç.
Babası Lidya'yı aradı ve o olduğundan emin ama onun polise gideceğini sanmıyorum.
Ya ben, ben benim botum var. Burada benim botum var. İki tane botum var.
Onu sakın kaybetme.
Ben saymam ki böyle ya.
Claudio'nun kaybolmasını bunu bilmiyorsun.
Kötü olur.
Lydia bir tek o saat.
O kadar ayarlamıştım ya.
İnan Claudio uzun zamandır ümitsiz vaka.
Al şunu. Hop şu. Bu kadar.
Biz yakalanmadan ölmesi daha iyi olur.
Ah, dur basamadım. Bir dahakine basacağım.
Seni kaybedecek çok daha fazla şey var.
Abi karşıdaki adam ne yapacak?
Bunları planlayanın sen olduğunu aklından çıkarma.
O kadar az kişiyken. Ya bizim bot bile kesti onu. Ya o kadar kötü ya.
Pekala, istediğin buysa tamam. Hemen geliyorum.
Oğlum V S haritası açmıyor ki. Ben bunu oynamam. Ben V S haritasında oynuyorum.
İyi misin?
Uyandığımdan beri telefon elinden düşmedi.
Şöyle. Bez. Dur bu hesaplaşma.
Başka bir video yayınlandı mı diye bakıyorum.
Normal V S açayım. Şunu çağırayım. Başka adam çağırayım.
Bizimki.
Ya izleye bas.
Senin sorunun yayınlanması değil.
Ana.
Videoda benim görünmem.
Yanında.
Ne demek istiyorsun Dora?
<laughs> Ona bak.
Maço alfa erkek olarak görünsek bile etrafında biyolojik kadınlar bir sorun olmasın.
Dal ona. Hı. Neyse yeter. Aa biri geldi, biri geldi. Çevrim dışıymış.
Hayır, bu doğru değil Dora.
Niye geliyorlar?
Evet doğru Logan. Bu yüzden yıllardır gizli gizli görüşüyoruz.
İptal edelim.
Ve kendimi bir fahişe gibi hissediyorum.
Türk müydü?
Kimse öyle demedi.
Bir restorana gidebiliyor muyuz?
Bir
Ya da sinemaya?
kazanırsan
Ya da plaja? Diğer çiftler gibi sokakta el ele tutuşarak yürüyebiliyor muyuz?
sana ödül. <laughs> Vermeyeceğim.
Sadece sevişmek için buluşuyorken böyle hissetmediğimi söyleme. Bağımsız, profesyonel ve akıllı olmamın önemi yok mu?
Niye?
Sana göre gerçek bir kadın değilim. Partime, seçenlerime, arkadaşlarıma gösterebileceğim bir kadın değilim.
Kazanmazsan da ödül yazayım mı?
Seni seviyorum.
Ne, ne yazıyor bu?
Ama her şeyin bir sınırı var.
Başka değil mi acaba?
Kendimi düşünmek zorundayım.
Evet, tam ya Türk bu Türk. Kaybedeceğim ve V S atmıyorum ben. Tamam. Niye geldin o zaman?
Merhaba.
Neredeydin İvan?
O zaman.
Telefonuna neden bakmadın?
Hayır, hayır, kendini Hayır, hayır lütfen.
<laughs> O zaman.
Hayır,
He?
Hayır, iyi misin?
daha iyileşmedim. Sorun yok.
İyi misin? Ne oldu?
Ben iyiyim.
Kopçayı atayım.
İvan bunu kim yaptı sana? Çok korktum. Octavia mı yaptı? Hayır, abimin bununla bir ilgisi yok.
Kesin çıkacak şimdi. Kesin.
Yani biz öyle düşünüyoruz. Lütfen artık bana neler olduğunu anlatır mısınız?
Hadi yaz bir şey artık. iki saat anca yazıyor.
Sihirbaz bizi kaçırdı. Olivia ile beni.
Sihirbaz mı?
Evet. Sihirbaz videoların sende olduğunu ve suç ortağın olduğunu zannediyor.
Kupa kasalım. Yok yedi boşver git o zaman. Madem oynamıyor. Neyse. Bir maç Miko ile atacağım. Full kaçacağım tek hesaplaşmada. Full kaçma. Oo, Özbekli biri var.
Neler oluyor?
Özbekistan'da yani.
Artık nefes almıyor.
Bence de pek
Şimdi
Hayır hayır zaman yok. Koru beni.
oha iyi vuruyor.
Tamam o zaman. Yardım edin.
Dipten El Primo ne yapıyorsun orada? Çok iyi böyle. İki vuruşta yükü kırıyorum. Gel gel El Primo gel. Hop hop hop. İstesem keserdim de kaçıyorum hadi. Hadi yine iyisin. Gelme <laughs> gelme Mortis. Mortis. İyi kestim onu. Şuna bak bak bak. Kanka geliyorsun da ne yapıyorsun? Hop. Cappuccino assassino. Adam aks bastı ya. Beşinci oldum. Kupa gelir. Üç kupa geldi. Bir tane daha geleceğim. Hmm, hemen sır. Evet geldi. İki saat daha önce geldi. Evet başlıyoruz. Dur ikisini aynı anda kırarım ben. Ha böyle olmuyor ya. Şöyle. Of mantık yüz. İki yükümüz var. Dod birini kesmiş. Sen vurup ne yapacaksın? Zaten vuramazsın ki. Yok kestim ama ölüyordum ha. Bir daha kessem yok. Işınlanacağım. Aa beş beş kişi kalmış zaten. Bizi de sayarsak. Full kaçacağım ya. Bull var oyunda. Bull gitti galiba. Yok varmış. Kesin bir anda. Ha! Ben Bull'a bakıyordum o sırada. Neyse yedi kupa geldi.
Aptalım, buna teşekkür inanamıyorum.
Ve
Hayır hayır bekle. Hemen önce sorun Onunla yüzleşip söyleyeceklerini duymalı seninle.
kırk bir ne? kırk iki bin kupa oldum. kırk iki bin on kupa.
Gerçekten çok korkuyorum.
<laughs> Görüşürüz Miko'ya bir şey.
Onlar çok tehlikeli.
Bir tane daha gireceğim.
Babanın senin bir sakıncası var mı?
Hayır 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 tamam sen.
Çok çok eğlenceli.
Git.
Tap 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 tap.
İyi misin? Ama tamam mı?
Peki.
Evet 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 evet.
Gidelim.
Full dalış. Hayır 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 hayır. Sen gel bakayım bana. Tamam bunu da aldık. Şimdi şunları, şu yükleri almaya. Çok güçlü olmuş ha Miko. Hele bir de yıldız gücü olsa ne kadar güçlü olur. Mantık yine. Hop olmadı bu sefer.
Ne diyebilirim ki? O ateş ettiğinde gerçekten çok ama çok Kendim için değil, bebek için.
üç yüz hasar veriyor şeyi. Ama bunu da kırınca da mı oluyor? Bana gelme, bana gelme.
Peki korumayı aramaya başladınız mı?
Oo gider ama ya. Niye bana geliyor?
Bir arama oluşturdular. Eve gidip dinlensin.
Hop ben böyle keserim ki.
Hayır hayır olmaz hayır.
Hop.
Sakin ol değil mi? Ayrıca burada yapacak çok iş var.
Kaçıyorum. Kaçıyorum.
Gelişme olursa haber ver.
Bay Martinez'i hastaneye götüren ambulansa
Ka kaçtım. Kaçtım. Zap zap zap. Hayır. <laughs> Olmadı ya. Kupa gider mi? Gitmez. Bir kupa gelir hatta.
Daha iyi hissetmene sevindim.
Çok iyi ya.
Senin için çok endişelendim.
Ha, neyse bu kadardı.
Benzemediğinizi biliyorum.
Öyle deme.
Yorumlara I D'nizi yazın.
Senin bana işine yarar.
Buradan arkadaş ekleyeceğim.
Ben de değiller.
Oyuncu kodunuzu yazın lütfen yorumlara. Size arkadaşlara eklerim. Gördüğünüz gibi zaten bir sürü arkadaşım var. Kaç arkadaşım var burada?
Gelmene sevindim.
Oo, yüz elli. yüz elli arkadaşım var.
Sen kardeşim nerede? Siktir git.
Siz de bunlardan biri olabilirsiniz.
Yürüyerek mi?
Ve kulübümüze yer varsa katılabilir.
Bana bir açıklama
Yok yokmuş. Maalesef.
Konuşmak Seninle konuşmak falan istemiyorum.
Dolu. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.